Merhaba arkadaşlar. üç fazlı asenkron motorun ileri ve geri yönde çalıştırılması programının önceki bölümde P L C programını hazırlamış idik. Motorumuz ileri yönde çalışırken set öncelikli ve geri yönde çalışırken de reset öncelikli olacak idi. Ayrıca bu motorumu operatör paneli üzerindeki F tuşlarından da çalıştırabileceğimizi belirtmiş idik. Şimdi operatör panelini önceki bölümde tanıtmıştık. Tekrar gösterelim. New Device'tan Controller P L C programlamamızı, P L C tercihlerini yapmamızı sağlıyor. H M I ise operatör panelimizi, bizimki K P üç yüz operatör paneli idi. Önceki bölümde OK diyerek bunu tanıttığımız için şimdi Cancel diyerek çıkıyorum ve main ana programı açtığım zaman P L C'nin G P U bin iki yüz on dört C programını, main ana programını yapmış idim. Buradan aşağıya doğru inecek olursam H M I bir K P üç yüz operatör panelinin de eklendiğini görebiliyorum. Screen sahnelerimi oluşturuyor. Burada üç adet sahneye ihtiyacım var. Sahne eklemek için Add New Screen diyerek bir tane daha sahne ekledim. Şu sahnem ana ekranım olsun. Buraya A'ya tıklayıp yazı alabiliyorum. Ekranımın daha büyük gözükmesi için C T R L'ye basılı tutarak mouse'un tekerleğiyle hareket ettirdiğimde büyütebilirim. Bu arada yazıyı da büyüttük. Yazının ayarlarını da şuradan yapabiliyorum. Buraya okulumun ismini yazayım. İş Adamları Mesleki Teknik Anadolu Lisesi diye. Buradan büyütebilirim. Şu şekilde ortalayalım ve buraya şu şekilde bir tane Çerçeve çizelim. Yazı altta kaldı. Yapmış olduğum çerçeveyi arka plana itmek için Order'dan şu şekilde arka plana gönderebilirim. Yazımı ortalıyorum ve işlemi gerçekleştiriyorum. Buraya hangi tuşların ne işe yaradığını da yazarak belirtebiliriz. Şuradan tekrar yazımızı alalım ve buraya motor ileri F bir tuşu ile çalışacak idi. Motor geri F iki tuşu idi. Ve motor durdurmak için de F üç tuşunu kullanacak idim. Bu şekilde ayarladıktan sonra C T R L A diyerek ekrandaki tüm yazıları seçiyorum. C T R L C diyerek kopyalıyorum ve ikinci sahneme C T R L V diyerek yapıştırabiliyorum. Burada okulun ismini değiştirelim. Motor ileri yönde çalıştığını burada belirtmek için motor ileri yazalım. E S C. İkinci yöntem olarak da bu sahnemizi copy diyelim ve paste dediğimizde aynı özelliklere sahip bir sahnemizi daha oluşturmuş olduk. Burada da motor ileriyi silerek Motor geri diyelim. Şimdi sahnelerimizi kontrol edelim. Şurada altta sahnelerimin yer aldığını görüyorum. Screen bir ana sahnem normal konumda iken operatör paneli üzerinde gözükecek. Screen iki motor ileri yönde çalışırken gözükecek ve Screen üç de motor geri yönde çalışırken görünecek. Buradan istersem main ana programa, P L C programına da geçiş yapabiliyorum. F tuşlarının fonksiyonlarını ayarlayabilmek için Properties'e tıkladığım zaman hangi tuş ile ilgili işlem yapacaksam onu seçmem gerekiyor. Ekranı küçültüyorum. F bir tuşuna bastığım zaman burada F bir seçili olduğunu görüyoruz. Ve Events'e geldiğimde Press Key F bir tuşuna basılı olduğu zaman yapılacak işlemi gösteriyor. Release Key de F bir tuşuna basılı değil iken yapılacak olan işlemi gösteriyor. F bir tuşuna bastığımda ben ne yapacaktım? Motorum ileri yönde çalışacaktı. Add Function'dan Edit bit'e geliyorum ve Set bit yapıyorum. Set bit'im eklendi ve altında benden tag adresi istiyor. Input veya output olabilir diyor. Tag adreslerim neydi? Ana programa bakacak olur isem kullanmış olduğum giriş çıkış hepsine ayrı ayrı tag adresi eklediğini görebiliyorum. Burada motorum ileri yönde çalışması için Q sıfır sıfır aktif olacak idi. Bunun tag adresi de tag bir olarak belirlenmiş. Geliyorum. Set bit yapacak olduğum tag adresi istenen yere üç noktadan P L C tag altında tag adreslerim mevcut. Bunlardan Q sıfır sıfır tag bir seçtiğimde şuraya eklendiğini görebiliyorum. Artık F bir tuşuna bastığımda bu tag adresi biti setlenecek. F iki tuşuna gelecek olur isem bunun da yine set bit ekliyorum.
Ve tag adresini seçiyorum. Bu ise motorumu Q bir nokta bir tag dört adresinden motorum geri yönde çalışacak ve motorumu durdurmak için de burada da yine set yapmam gerekiyor. Butona her bastığımızda setlendiğini biliyor idik. P L C'nin girişlerinde normalde açık buton kullanıyoruz her zaman için. Start'ta olsa, stop'ta olsa. Burada kullanmış olduğumuz stop butonumuz I bir nokta sıfıra bağlı idi. I bir nokta sıfırın tag adresi iki imiş. Bunu seçiyorum ve böylelikle işlemlerimi tamamlamış oluyorum. Şuradan baktığımda da F bir, F iki ve F üç tuşlarının tag adresleri ayrı ayrı verildiğini görebiliyorum. Sahnelerimizi de şu şekilde ayarlayalım. üç tane sahne oluşturmuş idik. F bir tuşuna bastığımda motor ileri yönde çalışacağı için bana ileri yönde çalıştığınız screen iki sahnesine geçerek bildirsin. Buraya yine Add Function'dan ilave yapıyorum. Screen altından Active Screen dediğimde burada da üç noktaya tıkladığımda sahnelerim görüntülenmekte. Screen iki sahnesini seçiyorum. F iki tuşuna bastığımda da yine motorum geri yönde çalışacak idi. Aktif screen'im sahnem screen üç olacak ve F üç tuşuna bastığımda da motorum duracağı için ana ekrana, yani screen bire şu şekilde dönüş yapsın. Bunları da kontrol ettikten sonra F bir screen ikiyi, F iki screen üçü, F üç de screen birin açılmasını sağlayacak. Yapmış olduğum operatör paneli programını sıra geldi yüklemeye. P L C yüklemiş olduğum download seçeneğinden Operatör panelini de yükleme işlemlerini gerçekleştiriyorum. Burada şeklim değişti bakın. Daha önce P L C var idi. Start Search dediğimde öncelikle bağlantı ayarlarını yaptıktan sonra burada görüntülenecektir operatör panellerim. Eğer ağda çalışıyor isek birden fazla operatör paneli ve P L C olabilir. Bunlardan hangisine yükleme yapacak olduğumuzu flash L E D'e tıklayarak üzerindeki L E D'in yanıp sönmesinden anlayabiliriz. Ve tercihimizi yaptıktan sonra load diyerek yükleme işlemini gerçekleştiriyoruz. Böylelikle bu videomuzu da tamamlamış oluyoruz. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.